Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Java ile devam edeceğiz. Bugünkü soru stilimizde, soru tarzımızda bir faktöriyel bulma programı yazacağız. Yani kullanıcı sisteme bir sayı girecek ve sistem otomatikman onun faktöriyelini bulacak. Ve hemen başlayalım. Yine zaten ağzımdan çıktığı gibi kullanıcı bir giriş yapacak dediğim için gözünüz kapalı scanner'ı oluşturmanız gerekiyor ilk olarak. Import edildi. Güzel. Şimdi ben faktöriyel neydi? 5 faktöriyel. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Yani o sayıya kadar olan bütün sayıları birbiriyle çarpıyoruz. Benim burada mantıken şimdi düşünüyorum. Mesela 10 girdim. 19, 8, 7, 6, 5 gibi. Yani benim 10'u baz almam lazım. Ve bu girdiğim sayıdan geri gitmem lazım. Ve her geri gidişimde bu sayıları birbirine çarpmam lazım. O zaman ben her geri gidişte, yani 10'dan 9'a, 9'dan 8'e inerken bu 10'u, 9'u, 8'i bir şeye eşitlesem ve her defasında, her inişte o şeyle çarpsam, yani tüm bu inerken bu inişteki bütün sayıları bir değişkene create edeceğim ki her inişte o 10 olacak mesela. 10 o değişkene eşit olacak. 9 olduğunda 9 10'u çarpacak, o değişken 90 olacak. 8 olduğunda 8 ile o değişkeni çarpacak, 90'la 80'i, 90'la 8'i çarpacak mesela. Bundan dolayı benim faktöriyel isminde bir değişken create etmem lazım. Tabii ki de buna 1 diyorum. 1 ile çarpsın. 0 dersek zaten hiçbir anlamı yok. Daha sonra diyorum ki system out print bir sayı giriniz. Sistem bir sayı girsin. Ben buradaki ln'i siliyorum ki karşısına gireyim. Benim ne yapmam lazım? Şimdi top bende artık. Integer sayı eşittir sc nokta next integer diyorum. Tamam. Şimdi bir döngümüz var artık. Gelin döngümüzü yazalım. Eğer döngümüz sayı sıfırdan büyükse, şimdi sayının zaten sıfırdan büyük olması lazım. Sayı burada ne demek? Sıfırdan büyük olacak ve sıfıra kadar gelecek. Ama farkındaysanız sıfıra eşit olmayacak. Sayımız büyük olacak. 5 girdim mesela. 5 sıfıra kadar gelecek. 5, 4, 3, 2, 1. Bizim istediğimiz de zaten bu. Faktöriyel zaten bu demek. Mantığımız bu. Ne yapmak istiyorum? Bakın faktöriyel diye ben burada bir değişken oluşturmuşum. Şimdi faktöriyel çarpı eşittir. Ne yapmam lazım? Daha demin anlattığım mantık sayı ve sayıyı azaltmam lazım. 1, 1. Çünkü geri geleceğiz. Sayı 10 sa işlemi yapacak 9 olacak. Yapacak 8 olacak. Yapacak 7 olacak. Mantık bu. Şimdi ben burada ne yaptım onu açıklayayım. Bu tarz şeylerde direkt kafanızdan bir sayı vererek devam edin. Anlaması çok daha kolay oluyor.
5 verelim. Sayı 5 değil mi? 5 büyüktür 0. Yani 5, 4, 3, 2, 1. Şurayı da gördüm. Eksi eksi 1 birinsin diyor. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Sayı 5. Faktöriyel 1. Bu ne demek? Faktöriyel eşittir. Faktöriyel çarpı sayı demek bu. Biraz daha profesyonel ve daha bence güzel yazılışı. Faktöriyel çarpı sayı demek bu. Yani ben burada ne yapıyorum? Sayı ne? 5. Faktöriyel 1. 1 eşittir 1 çarpı 5. Yani faktöriyel artık 5. Koyun cebe. Şöyle yapacağım. Faktöriyel 5. Tamam mı? Faktöriyelimiz 5. Daha sonra ne oldu? Faktöriyel 5'e eşit oldu. Sayı biraz azaldı. Sayı 4. Şimdi 5 eşittir. Faktöriyel 5'ti. 5 çarpı 4. Oldu mu size 20? Burası yeni faktöriyelimiz 20 oldu artık. Azalttık. 3 oldu. Sayı 3 oldu. Faktöriyel 20. Sayımız 3 oldu. Ne yapıyorum? Sayıya 3 dedik. Faktöriyel 20. 20 eşittir 20 çarpı 3 60. Yani yeni faktöriyelimiz 60 oldu. Tamam. 3'tü sayımız. Geldik buraya. 2 oldu. Yukarı çıktı. 60 eşittir 60 çarpı 2. 120. Artık yeni faktöriyelimiz 120 oldu. Sayı 1 oldu. 120 eşittir 120 çarpı 1. 120. Sıkıntı yok. Bitti. Mantık bu. Bakın sıfır zaten yok. Şimdi böyle çalıştıracağız. Gelin. Sistem aynen anlattığım gibi çalışacak. 5 dedik. Neden olmadı? Çünkü kodumuzu tamamlamadık. System out print yazmadık. While döngüsünün dışına gelip system out print faktöriyel diyelim. Eşittir faktöriyel. Tabii ki sayı değil. Çünkü her şeyi buna eşitliyoruz artık. Bir sayı giriniz. 5. 120. Güzel. Bir sayı daha girelim. 10. Verdi bir şey. Güzel. Bir sayı daha girelim. 8. Verdi bir şey. Bu da güzel. Devam edelim. Şöyle. 5 demiştik değil mi? 4 diyelim. 24. 4. 4'ü aldı. Faktöriyel 1'di. Faktöriyel eşittir. Bakın burada üzerine faktöriyelin eski faktöriyelin üzerine ekleme gibi bir durum yok. Unutmayın. Her defasında burayı yeniliyoruz. 1 eşittir 1 çarpı 4. Artık bu 4. 3 oldu. 4 eşittir 4 çarpı 3. 12 oldu ya burası.
Faktöriyel 4'tü. 4 çarpı 3. Neden 3? Biraz azalttık. 4 kere 3 12. Hani üzerine eklemiyoruz artık. Yani 4 artı 12 demiyoruz. Burası 12 olduğu için eşittir var. Bu artık 12. Sonra 2 ile çarptı 24. 1 ile çarptı 24 ve sonuç 24. Faktöriyel mantığımız böyle. Bu arada bütün kodları ben gönderiyorum buradan, push yapıyorum. GitHub linkinden ulaşabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.